Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. İlk defa böyle bir şey gördüğüm için ve yolculukta olduğumuz için bunu sizinle açmak istedim. Ay, çok güzel gözüküyor. Vay arkadaşlar. Sen de istiyor musun bir tane? Tamam. Biz istemiyor. <laughs> Çok güzel bir şeye benziyor. Ay. <laughs> Nutellalı. Hadi bakalım deneyelim. Arkadaşlar, çok tatlı minik çikolata. Şurada ne var Nutella'nın? Ya çok tatlı. Ay. <laughs> Yanımda birisi var ama gözükmek istemediği için işte kamerada sığmadığı için işte. <laughs> İşte. Çok güzel. Tadı çok güzel. Almazsınız kutusu. Neyse. Çok güzel ama küçük bir şey. Neyse. Bay bay. Videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.